Şimdi ilk açılış konuşmasını yapmak üzere Capital ve Ekonomist Dergileri Yayın Direktörü Sayın Sedef Seçkin Büyük'ü sahneye davet ediyorum.
İş dünyasının değerli liderleri, kıymetli misafirlerimiz, günaydın, hoş geldiniz. Capital 500 araştırmasının zirvesi ve ödül töreninde bizlerle birlikte olduğunuz için tüm değerli konuşmacılarımıza ve konuklarımıza teşekkür ediyorum. Capital 500, aylarca süren ve büyük emeklerle titiz bir çalışmayla hazırlanan bir araştırma. Capital Dergisi'nin Ağustos 2023 sayısında 26.sını yayınladığımız ve çeyrek asrı geride bırakmış olan gelenekselleşmiş, iş dünyasının merakla beklediği ve yakından izlediği değerli bir çalışma. Araştırmamız 2022 yıl sonu rakamlarına göre Türkiye'nin en büyük 500 özel şirketini ortaya koyuyor. Öncelikle Capital 500 araştırmasına ciro, kar, ihracat, çalışan sayısı gibi verilerini bizimle paylaşarak katılan tüm şirketlere ve bu araştırmayı büyük emek ve özveriyle hazırlayan çalışma arkadaşlarıma şükranlarımı sunuyorum. Başta araştırmanın koordinasyonunu yapan Berna Çorok olmak üzere bütün Capital ekibi Haziran ve Temmuz aylarında bu araştırma için mesailerini sürdürüyor olacaklar. Bu yıl bir ilk olarak 40 temel sektörün en büyük şirketlerine de bu törende ödüllerini takdim edeceğiz. Onların sektörlerindeki bu başarılı gelişme çizgilerinin ve liderliklerinin tüm rakipleri için özendirici ve örnek olmasını ümit ediyoruz ve sektörlerini tüm oyuncularıyla birlikte sağlıklı bir şekilde büyütüp güçlendirmeyi sürdürmelerini diliyoruz. Bu toplantı ve ödül törenini de iş dünyası liderlerini buluşturan değerli bir fikir platformu olacak şekilde planladık. Ödül törenimiz öncesinde farklı sektörlerin lider şirketlerinin CEO ve yönetim kurulu başkanlarının gelecek vizyonlarını paylaşacakları bir panelimiz olacak. Liderlerin gelecek senaryoları konulu panelimize Türkiye ekonomisi için önem taşıyan cam sanayi, metal, gıda, iş makineleri, teknoloji ve perakende gibi farklı sektörleri temsilen 5 farklı şirketten değerli iş liderleri konuşmacı olarak katılacaklar. Son birkaç yılın Türkiye'de sektörleri ve şirketleri özelinde nasıl geçtiğini analiz ederek 2024 yılı ve geleceğe ilişkin öngörülerini paylaşacaklar. Tüm konuşmacı CEO'larımıza da paylaşımlarıyla zirvemize kattıkları değer için teşekkürlerimi sunuyorum.
Sözlerimi tamamlarken sponsorlarımız bu törenin gerçekleşmesine katkıda bulunan Koç Sistem, Figopara, Sipay ve Skoda'nın yöneticilerine ve ekiplerine de teşekkür ediyorum işbirlikleri için. Sözü ödül törenimizin sunumunu gerçekleştirecek olan çalışma arkadaşım Aram Ekin Duran'a bırakıyorum. İyi günler diliyorum.